Heh.
Şurada da vardı. Bak kaç tane? Üç dört tane daha var.
Hey maşallah maşallah. <laughs> Koptu geldiler.
Hayır. Şurada da var. Bu arada.
Kaç tane var lan burada?
Ya onları açacağız. Ben de bu taraftakileri açayım ya.
O kadar ha.
<laughs> Ay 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 ay.
dört, beş, altı.
Ay ay ay. Hakan şurayı da çek.
O kadar mı? Ya hangi birini çekeceğim oğlum? Şunlara bak. Daha senin kazmadığın yerlerde de var burada, ben biliyorum.
Tamam, seni kovayla doldurduk. Ay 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 ay. Ay ay bir tane vardı geçti attım.
Nerede var?